Yeni üyeleri şimdiden tebrik ediyorum. Galatasaray'a faydalı çalışmalar yapacaklarından eminim. Tabii güncel konularımız da var. Bunlarla ilgili bazen açıklama ihtiyacı ortaya çıkıyor. Özellikle dün yaptığım açıklamada Profesyonel Disiplin Kurulu'nun vermiş olduğu haksız kararlar konu hakkında bir açıklamada bulundum. Bu sadece Galatasaray Spor Kulübü'ne yapılan haksızlıklarla ilgili değil. Genelde Kulüpler Birliği Vakfı'ndaki arkadaşların birçoğunun Profesyonel Disiplin Kurulu kararlarıyla ilgili itirazları var. Haksızlıkları onlar da dile getiriyorlar. Biz de bunu dile getirdik. Özellikle Galatasaray için yapılan haksızlıkların ardı arkasının kesilmediğini ve bunun artık bir son bulması için bir açıklama ihtiyaç olundu. Şimdi orada yaptığımız açıklama <clears throat> genelde Profesyonel Disiplin Kurulu'nun adaleti sağlaması gereken bir kurum olduğunu vurguladık. Ama bazı kulüpler bunu kendi üzerlerine aldılar ve yakışmayacak, seviyesi tartışılacak bir şekilde özellikle Sportif AŞ'deki başkan vekilime hitabet tarzlarını kınıyorum. Bizim Türk sporunda bu tip seviyesizliklere ihtiyacımız olmadığını düşünüyorum. Biz yaptığımız açıklamalarda, duruşumuzda her zaman futbolda herkes için adaleti isteyen bir kulübüz. Onun için de bu açıklamayı zaruri gördük. Futbolun sahada oynanması gerektiğini defalarca söylüyoruz. Bunun için de biz futbolu sahada oynamaya devam edeceğiz. Nitekim ilgili kulübe geçen hafta yaptığımız maçta gereken cevabı vermiştik. Bugün de gene sahadayız. Taraftarımızla beraber, ki onlara da büyük bir haksızlık yapıldı Profesyonel Disiplin Kurulu tarafından. Bugün gene gereken cevap sahada verilecektir. Taraftarımız gene orada. Dünkü yaptığım açıklamada da ifade etmiştim ki Galatasaray'ın büyük taraftarı herkese korku veriyor. Onun için bugün sahada biz gereken cevabı ilgililere vereceğiz. Hiç kimse şundan endişe duymasın. Bir deyiş vardır. Yel kayadan toz alır. Biz de kaya gibi Türk futbolunda varız. Türk futbolunun en önemli kuruluyuz. Onun için buradan tekrar şunu ifade etmek istiyorum. Her zaman söylediğim gibi artık Masada, sahada adaletin gelmesi lazım. Artık üslubumuza dikkat etmemiz lazım. Artık sevgi iklimini Türk futboluna da getirmemiz lazım. Şimdi diğer bütün kulüplerle zaman zaman bir araya geliyoruz Kulüpler Birliği Vakfı'nda. Yani orada kullanılan üslupla basına yapılan açıklamalar çok farklı. Çok farklı. Yani şimdi bakın Başkan Vekilim Erden Timur'a yapılan açıklamayı gördünüz. Hitabet tarzını da gördünüz. Bana yapılan hitabet tarzını da görüyorsunuz. Biz hiçbir zaman bu seviyeye inmeyeceğiz. İnmeyiz. Galatasaray'ın duruşu böyle bir duruş değil. Başkaları sadece kendileri için adalet isteyebilirler. Ama biz Türk futbolu için, herkes için adalet istiyoruz. Onun için sahadayız. Onun için de her zaman Türk futbolunda adaleti isteyen, herkes için adaleti isteyen bir takım olarak yerimizi alacağız. İyi bir takımız. Başarılarımız yani her hafta devamlı ifade ediyorum. Her hafta üzerine koyarak geliyoruz. Her seyrettiğimiz her maçta taraftarımıza büyük keyif veriyoruz. Bu devam edecek. Dolayısıyla Galatasaray kendi misyonuna yakışır şekilde sahada mücadelesini verecek. Yani şu durum hiçbir zaman değişmez. Yani söylemlerle, konuşmalarla değişmez. Galatasaray Spor Kulübü Türk futbolunun, Türk sporunun en önemli kulübü. Ne söylersen söyle, ne yaparsan yap, bu değişmez. Demin ifade ettiğim gibi yel ancak kayadan toz alır. Gene Galatasaray taraftarıyla bütünleştiği zaman başarı kaçınılmaz. İşte bakın istatistiklere bakın. En büyük doluluk şu anda Galatasaray Spor Kulübü'nde. Her maçı 45 bin 50 bin kişiye oynuyoruz. Verilen cezaya rağmen yani 25 bin kişiyi, 40 bloğu 25 bin kişiyi seyirden men ettiler.
40 blok.
Ama bugün yine en aşağı 50 bin kişiye oynayacağız. İşte Galatasaray'ın büyüklüğü bu. Bu yönüyle de Galatasaray rakiplerine korku veriyor.
Evet.
Peki.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.